Siz Festival Organizasyon Komitesi'ndeydiniz. Önce sizi tanıyarak başlayalım.
İsmim Baha Okar, Seferihisar'da yaşıyorum. Seferi Keçi adlı bir kültür yaşam dergisi çıkartıyorum. Aynı zamanda Bilim ve Gelecek Dergisi'nde İzmir temsilcisiyim. Keçi Kültür Ekoloji Çevre İletişim Derneği'nin de kurucusuyum.
Bilim iletişiminin artan önemi söz konusu tartışılıyor bu dünyada ve Türkiye'de. Bilim iletişimi deyince aklınıza ne geliyor ve neden önemli?
20 yılı aşkın bir süredir çıkan bir Bilim ve Gelecek dergisi var. Ben epey bir uzun bir süre emek verdim. Ben de çalıştım orada. Hep şöyle bir sıkıntıyı yaşıyoruz. Ya bilim akademide üretiliyor, laboratuvarlarda üretiliyor ve öyle kalıyor. Ya da bunu anlatma girişimleri ya uygun mecra bulamadığından ya bir dil problemi yaşadığından aslında gerçekte ulaşması gereken yere, yani topluma, halka gidemiyor ne yazık ki. Belli bir kesimin içerisinde kalıyor, üniversitelerde kalıyor. Ve aslında bu yeni yeni mecraların gelişiyor olması, o yeni sosyal medyanın, dijital medyanın kullanılması bu açıdan da bilim iletişimi açısından da yeni ufuklar, yeni imkanlar doğuruyor. Şimdi bu festivalde aslında ben şunu gördüm. Dağınık, birbirinden belki iletişim içerisinde ama kendi mecralarında akan bu tür çabaların da yan yana gelmesi bilimi topluma aktarmakta, taşımakta çok önemli bir yeni dinamik olacak. Burada bunu da hissetmiş oldum.
Festivali nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biraz yorulduk ama çok tatlı bir yorgunluk oldu. Bir kere burada bu kadar değerli insanla tanışma şansı sağladı bu festival. Sadece bize değil, aslında herkesin birbiriyle tanışmaya, birbiriyle yan yana gelmeye çok ihtiyaç duyduğunu hissettik. Festivalin sadece başlı başına bu tarafı bile bence katılan herkesi çok mutlu eden, sevindiren bir şey oldu. En büyük kazanım bu. Bir de bunun dışında tabii ki çok dolu içerikler vardı. Hiç ara vermeden böyle atölyeler, oturumlar, eminim ki herkesin de faydalandığı, yeni şeyler öğrendiği, yeni tartışmalardan haberdar olduğu bir içerikle geçti. Dolu dolu bir programdı zaten. Biraz da bizim açımızdan da bir ilk prova gibiydi. Gelecek yıllarda bunun daha iyisini, katılımın daha yüksek olduğu, daha verimli toplantıların geçtiği festivalleri düzenleyeceğimizden eminim.